Evet arkadaşlar, üç ay sonra ilk defa buradayız ve şu an çekiliş yapıyoruz. İlk çekilişimi elmasımla yapıyorum ve aa, Optimus Prime'ın kolu geldi. Kolu geldi herhalde. Ben de tam bilmiyorum ama Optimus Prime'a benziyor. Şimdi devam edeceğim. Elmas yükledim, yüz elmas yükledim ve on bir çekiliş yapma hakkım var. Bu on bir çekilişi yapıp belki bir on birli daha yaparım, bilmiyorum hiç. Olabilir belki. Bakalım, maddiyata <laughs> göre artık bir şeyler yapacağım yani bu aşamadan sonra. Bir bakalım, tekrardan yapıyorum. Devam ediyorum. Ne verdi? Aa, üste ışınlanma efekti. Aa, doğuş efekti vermiş. Ya of. Neyse tamam, sıkıntı yok. Diğer çekilişimizi yapalım. Herit. Aa, bende, bende yok muymuş bu? Aa. Neyse tamam, oldu. Sıkıntı yok. Mesaj geldi hemen. Bakalım. Aa, bu da bende yokmuş. Aa, bunun diğeri var bende. Leslie'yi var galiba. Bir daha yapıyoruz. Kaç olduğunu unuttum yalnız. Esmeralda yirmi nadir. Of, kötü oldu ya. Bakalım, devam ettiriyorum. on beş nadir. Güzel. Güzel. otuz nadir mi oldu? kırk beş nadir, otuz beş nadirim pardon. Evet, megafon verdi. Diğer çekilişimize yirmi nadir daha verdi. Toplam elli beş adet nadir parçam oldu bu etkinlik sayesinde. Tamam. Aa, bu güzelmiş. Ben bunu kullanırım. Aa, hak bitti. Hak bitti. Ne oldu? Ben yanlış mı yaptım? Neden epic vermedi ki? Acaba on artı bir x derken sadece şey mi? Bir dakika, hemen bir okumam gerekiyor. on artı birde epic kostüm garanti. Tek tek yapınca on birde mi veriyor acaba? Olabilir. Evet. Tamam, şimdilik baktım. Galiba öyle bir şey. Şuradan on spreyimizi de alalım. O diğer şey için acaba elmas yüklemek mi gerekiyor? Ona da bir bakacağım. Şuradan Optimus Prime'ın iki tane bir şeyini verdi herhalde. Kafasını verdi. Bir de kolunu verdi. Başka kaç parça var? bir, iki, üç parçası kalmış. Diğerlerini boş ver. Evet arkadaşlar, on birinci çekilişimi de yaptım ve on birinci çekilişimde Change'in, e, çark epiğini verdi. Görüyorsunuz. Sarmaşık salıncağı adı altında. Ben, e, direkt onuncu çekilişte veriyor diye biliyordum ama on birinci çekilişte veriyormuş. Bana çark epik verdi. Size normal epik de verebilir. dokuz yüzlük epik de verebilir. Ama gayet mutluyum. Şimdi şey de göstereyim ardından. Görüyorsunuz hemen çıktım hemen. <laughs> Ben çok mutlu oldum şahsen. Şöyle bir oyunun sesini kısalım. Büyük ihtimalle oyunun sesi size gelmeyecek. Sadece kendi sesim gelecek. Hayır Ömer, şimdi gelemem. Bakıyorum hemen. Change'de de yalnız benim maçım yokmuş ya. Harbiden benim maçım hiç yok yani. Kaç? altmış üç maça kırk dokuz oran ne ya? <laughs> Aa, komikmiş. Ama gerçekten Çark Epic gelmesi çok güzel oldu. Yani video çektiğim anda gelin zaten. Video çekiyorum ya. Of neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar. Evet, videoyu kapatmak zorundayım arkadaşlar. İyi oyunlar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Au revoir.